Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? <laughs> Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar Tundra macerasından devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi etkinlikleri yaptım, video uzamasın diye. Şöyle öncesinden birkaç tane hazırlık yapmıştım. Onları da yapalım. Şöyle kullanayım. Basayım. Bakalım şöyle topla buralar. Hey maşallah, akıyor akıyor. Şimdi arkadaşlar ne yapmıştık? Şöyle bir şey yapmıştık. Şimdi burada geleceğiz. Önce ne yapıyoruz? İlk önce hep beraber buradan şeylerimizi alalım. Ne alıyorduk? Buradan bir elli k elmas kullanalım önce. Şuradan burayı alıyoruz. Artık şey almıyorum bu arada. Ne kadar oldu? Şöyle bir bakalım. Yani kırk dört K oldu. Giriyoruz. kırk dört. Şimdi şunu alsam karşılıyor. Evet. elli K oldu. Tamamla. Sonra başka var mı? Başka elmaslı paketimiz gözükmüyor. Şunları bir görevi yenileyelim. Çünkü bunlar yani kimsenin kullanmadığı şeyler arkadaşlar. Şunları görevi yenile. Kimse yenilemeyecek herhalde. Ben dur, onu millet alıyor ya. Bir saniye. Evet. Nerede kalmıştık? Şöyle bakalım. Evet. Paket mi alacağız? Evet, alalım. Bunu alalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hı hı. Aldık. Bunu da alalım. Bunu da aldık arkadaşlar. Bunu da aldık arkadaşlar. Bunu da alalım. Aldık arkadaşlar. Şimdi oyunumuza bir dönelim. Bakalım ne, neler oluyor. Şimdi. Evet. Bu arkadaşlar ben bunu komple fulllemeyi düşünüyorum ama biraz son güne falan saklıyorum. Merak etmeyin, halledeceğiz arkadaşlar.
Şöyle bir tane atışımızı yaptık. Hey yavrum hey. Bahiti'nin koşusunu özlemişsinizdir arkadaşlar. <laughs> Haydi Bahiti yardır koçum. Evet, şimdi zarımızı kullanalım arkadaşlar. Zarı bayrak dibine kullanıyoruz arkadaşlar. Ben geçen o bin beş yüz verdi. Gayet çok güzel. Hiç isyan etmeyin arkadaşlar. Vallahi güzel bak. Geçen ben hepsini şu şuraya kullandım diye öyle bir linç yedim ki. Oo, bilmeniz gerekiyor. Süper zekalar. Ultra turbolu zekalar. Evet, şimdi görüyorsunuz. Bastık. Arkadaşlar Bahiti koş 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 koş. Buralar hepsi turuncu olduğu zaman çok deli dehşet şey verecek. Ee, ne verecek? Kaynak verecek arkadaşlar. Tamam. Şuradan ne geldi bir bakalım. B, iki tane illüzyon zarı. Oo, güzel. Şimdi birazdan bayrak dibine sallayacağız arkadaşlar. Tamam. Maviye dönüştü. Oo, ateş kristali verdi. Hop. elli tane verdi. Güzel, fena değil yani. Tamam. Zarı kullanıyoruz arkadaşlar. Zar. Haydi aslanım. Kullan. Şöyle çok güzel. Şeyi bitirdiği zaman, dönemeçi bitirdiği zaman, bayrakta durduğu zaman gene bir iki üç tane daha hediye veriyor arkadaşlar. O da çok hoşuma giden bir oyunun bir tarafı mesela. Çok güzel. Güzel verdi. Yani versin de ne verdiğinin bir önemi yok. Oh my godness arkadaşlar. Ya işte bu iki bin beş yüzlü çaktık arkadaşlar. Totalde üç bin, üç bin yüz altmış, üç bin üç yüz otuz iki. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı bin dokuz yüz elli, yani bugün on yapabilir miyiz bilmiyorum. Biraz evet, şimdi ha buraya da ismimizi altın harflerle iki bin beş yüzlük almış oluyoruz. Çok güzel oldu bu. İyi oldu. Daha da iyi olabilirdi. Aha, bir de Mia geliyor, ateş kristali arkadaşlar. Ateş kristalli Mia geliyor. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar sizce? Bu da yakın bir dönemde fal jetonu, yani Mia etkinliğinde kullanacağız biz ateş kristali için. Şu an totalde benim ateş kristalim dört bin doksan sekiz adet var. Bu etkinliklerle beraber bayağı yükselecek. Hedefim yedi sekiz bin. O zaman F C üç basabileceğim ee, arkadaşlar. Yani güzel olacak. Şöyle bir bakayım. Tamam. Güzel. Bir de ee, şu anda bayağı bir yaralı askerim var. Hala otuz dokuz bin tane yaralı askerim var. Onunla beraber bizi doksan M gücüne ulaştırır mı acaba diye düşünüyorum. Yakın beklenen etkinliklere de bakayım şöyle. Oo. Ne bu? S V S mi geldi şimdi bize? S V S geldi arkadaşlar.
Oh my god. Ne zamanmış? Birkaç gün sonra ne? Başlaması mı? Hayaletler arası savaş. Oo, hayırlı işler. Bol güneşler. Vay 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 vay. Geliyor. Akıyor maşallah. Akıyor. Şimdi bizde ne var? altmış dokuz günlük hızlandırma var. Güzel güzel, tamam. iki bin beş yüzü tutturduk gördüğünüz gibi. Şuradan da iki bin beş yüzü ilk iki bin beş yüzlük şeyimizi aldık arkadaşlar. Bir de bin beş yüz aldık az önce. Bir dakika. Şöyle bin beş yüzümüz nerede? O da e, o, heh, şurada bin beş yüz. Çok güzel ya. Başlar başlamaz gayet güzel başladık arkadaşlar. Nerede? Hı hı. Şimdi birazdan geliyoruz. Bayrak dibine de vuracağız. Haydi bakalım. Tamam, durdu. İllüzyon zarımızı kullanıyoruz arkadaşlar. Hop. Hmm, müthiş. iki yüz verdi. Fazla bir şey vermedi ama sorun değil arkadaşlar. Ateş kristali sekiz tane. Wow. Çok iyi. Devam et. İşte bu. Harikiri yapıyor. Zaten bu şey olduğu zaman çok baya, çok çok güzel şeyler verecek. Bunlar hepsi turuncu yaptığım zaman baya güzel şeyler akacak yani, öyle söyleyeyim ben size. Güzel olacak yani. Ama şu bayrak direğiyle şurada bir takılsaydı güzel olurdu. Bir tanesinden bir tanesine. Bu altı tane ateş kristalimiz daha var. iki yüz kırk tane verdi. Çok güzel. Ya benim hedefim burada şeydi arkadaşlar. Neydi? on bin yapıp intikala almaktı aslında. Bakalım alabilecek miyiz? Bekliyorum. Tamam. Haydi. Hoppa, iki yüz verdi. Fazla bir şey vermedi ama sıkıntı yok arkadaşlar. üç tane de böyle. Devam et. Hmm, müthiş. beş. Tamam. Tamam. Şimdi şey yapalım. Burada ne verdi? Oo, bin tane de buradan geldi. Şimdi <laughs> dokuz bin üç yüz seksen mi? Vallahi az kalmış ha. Şey yapalım o zaman. Şuradan bir bakalım. Arıyoruz. Aldık. Şimdi bakalım. Tekrar şey yapacağız arkadaşlar. Başlıyoruz. Arkadaşlar bizim bizim üst katta bir tane şey var. Bir tane çocuk var. Ama nasıl bir çocuk? Ee, İspanyol galiba.
Arkadaşlar bu Güney Amerikalılar kadar lanet bir millet yok ya. Yemin ediyorum sana. Hani bizim köyün çingeneleri bile bunlardan daha iyiydi yani, öyle söyleyeyim size yani. Her neyse. Şimdi ee, ne yapıyoruz? Amerika'ya geldiği zaman böyle konuşan ırkçı diyorlar size. Irkçı. Ama asla ırkçılıkla alakası yok. Bunların hepsini ne yapacağım ben de bilmiyorum yani. Allah'tan biz böyle dünya lideri falan değiliz yani. Yemin ediyorum dünyanın sonunu falan getirirdik. Şöyle basıyoruz arkadaşlar. Evet. Akıyor, akıyor, akıyor. İşte bu üç saat. <laughs> İşte bu, bir de böyle bir heyecan yaptık. beş yüz verdi. Güzel. Sıkıntı yok arkadaşlar. Gidiyoruz. seksen. Tamam. Bizim neye ihtiyaç, ne kadara ihtiyacımız var arkadaşlar? Şu an bu çıkanlar yetersiz. Hı. Hayır, hayır. Kaç tane ihtiyaç? O olmuş, on binimiz olmuş. O zaman bunu bugün alalım. Bugün bunu alıyoruz arkadaşlar. Zaten göründüğün gibi. Delil! Şu telefonun sesini indir bir. Şöyle bir tane daha basıyoruz. O illüzyon çok iyi oldu bu. Arkadaşlar dehşetür vahşet oldu bu. Çok güzel oldu bu. Harika. Hmm, tad, tadından yenmez. Ve basıyoruz. Haydi bakalım. Şşş. E, illüzyon zarını <laughs> kullanamadık. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Bir dahakine kullanırız ya. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Son. Tamam. Gayet güzel arkadaşlar. on bin tane e, şey yaptık. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Alıyorum. Alıyorum. Aldım arkadaşlar. Zaten ne demiştim size? İlk size bunu tavsiye etmiştim. Size tavsiye ettiğim şeyi kendim de alıyorum arkadaşlar. Şöyle görünümlere bakıyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, intikal. Evet. Aktifleştirelim onu hemen. Şu şekil. Oh my god. Çok güzel. Kuşanıyoruz bunu. Bir şeye deneyelim mesela. Neye deneyelim? Hemen bir tane. Tamam. Güzel. Hop. Bir tane de bu.
Bakın. Tık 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 tık. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hey yavrum hey. Şöyle şöyle deneyelim bir de. Bak şöyle. Şöyle deneyelim. Bir de şuna deneyelim. Konuşandır şimdi. Ha. O. Evet arkadaşlar, görün <laughs> Görüntüyü görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Valla güzel bir şey. At olarak <laughs> boynuzları falan da var ha arkadaşlar. Bakın. Ama bu biraz böyle yürüyor. Böyle minnacık gözüküyordu. Evet, bir de nasıl saldırıyor ona bakalım. Oo, kafa darbeleri vuruyor. Bak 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 bak. Hey yavrum hey. Bak bak. Gelişi de çok güzel. Hop. Gayet güzel arkadaşlar. Bence siz alırsınız bunu ya. beş altı günde alınır yani. Ücretsizlerle falan çarpı ikiyi açarsanız alacağınızı tahmin ediyorum ben. Gayet güzel. Baya güzel hatta diyorum ben size. Yani tavsiye ediyor musunuz? Ediyorum arkadaşlar. Tabii ki de ediyorum. Ee, bakayım şöyle bir saniye. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bu gidelim, bundan bir tane paket alalım ya. Hangisini alalım? Bizim aylık paketlerimiz baya bir ateş kristali falan. Evet, bunu alalım. Aldık arkadaşlar. Bunu da alalım. Bunu da aldık arkadaşlar. Bu aylık V I P paketi çok önemli. Bunu biliyorsunuz. Söylemeye gerek yok zaten. Bunlar önemli. Tamam mı? Bunları alın arkadaşlar. Sonrasında şöyle bir bakayım. Hmm. Hmm, şeyi bekliyorum ya. Şimdi paket o, onu geçtim, evet. O ona hesaplandı arkadaşlar. Bu da ne oldu? Şöyle buralara akıyor akıyor maşallah. Topladık mı? Bize <laughs> elimizde zar oluştu arkadaşlar. on bir tane zarımız var. Bakalım bu on bir zarımızla, bakın burada sadece on tane var. on bir tane zarımızla neler yapacağız arkadaşlar. Bakalım. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yapıştır. üç kare geri git. <laughs> Sonra <laughs> bu ne yaptı ya böyle? Bir saniye bir saniye. Oğlum ne oluyor? Otomatik mi atıyor? Ada ada. Bir şeyler oluyor. Baga girdi. Abi bir şey söyleyeceğim. Az önce ne oldu? Ee, bir gitti, geri geldi, tekrar gitti. Abi ne oldu? Harbi ne oldu az önce? Bir şeyler <laughs> oldu, kafayı yedi bu. Allah'tan kayıttaydık abi. Ben sonra gene izleyeceğim, ne olduğunu kesinlikle anlamadım. Elim yanlışlıkla üstüne mi değdi abi? Bir normalde on bir zarımız vardı, şeye düştü. Neyse gönder abi.
beş yüz tane daha aldık. Çok güzel. Bir şeyler oldu. Elim mi değdi anlamadım ki, ben anlamadım yemin ediyorum. Hiçbir şey de yapmadım ama bir defa bastım sadece. Bug'a girdi, ben size söyleyeyim. Oyun kafayı yemiş olabilir mi <laughs> arkadaşlar? Neyse. Ne diyor? Öğe düşemesine bir sonraki he. Ya abi Allah aşkına devam et. Aha. Çok güzel ya. Abi bak ciddi dur dur. Bunu kullanalım. Bak hemen yapıştır. dört yüz verdi arkadaşlar. Gayet güzel. Ne var burada? bin dört yüz otuz. Biz ne alacağız zaten bununla arkadaşlar? Siz de biliyorsunuz ki e, ikinci sıramızda ne vardı? Ateş kristali vardı. Hemen bakalım şöyle. Heh, burada arkadaşlar. Ateş kristali var. Şöyle bin dört yüz yirmi tanesine yetmiş bir tane ateş kristalimiz geliyordu. Aldık arkadaşlar. Alacağız. Yani sanırım oradaki hepsini boşaltacağız. Burada da daha hiçbir şey fazla bir şey yapmadık. E, bu kadar elmas birikmiş. Biliyorsun bu ilerleyen zamanlarda güzel bir şeyler birikecek. Onun için basacağız arkadaşlar zaten. E, o konuda sıkıntımız yok. Şunu bir kullanalım. Şöyle. Ben bunu unutuyorum. Sürekli bunu basacağım. Hatta özellikle bir ara sadece bunu basacağım. Bu asker hızdan şeyini de şöyle bir şey yapacağım ben. Şimdi beş yüz kırk altı tane buradan. Şunları hepsini alalım. Zaten bunlar şeyden geliyor ya. Boşver, o kadar önemli değil. Ne kadar? on üç saat istiyor. Bas abi, on üç saat mi on üç saat. Yoksa başka türlü bitmeyecek yani. Öyle gözüküyor. Bakayım. yüz elli adet ateş kristali. Ya görevi yenile çünkü şey geliyor abi. Ee, gördüğünüz gibi gelen ne geliyor? <laughs> En güçlü alet eşleştirme savaşı geliyor. Bu S V S değil mi? He, S V S değil mi? Doğru. Geldi işte S V S. Beklediğimiz S V S geldi. Hadi bakalım. Ee, zevkin doruğuna çıkacağız diyorlardı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de bu tundra macerası geldi ya. Benim size tavsiyem, burayı yapacağınıza tundra macerasına, buraya yatıracağınız parayı tundraya harcasanız daha mantıklı gibime geldi. Hatta ben bile öyle yaptım. İntikal gayet güzel. Tavsiye ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi ben şöyle size göstereyim. Şuradan da devam et. Hatta şuradan da devam et. Gönder gönder. Şöyle göstereyim. Hı.
Hatta şuna da gönder. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hı hı. Koşuyorlar. Aslında şey yapar, intikalleri mesela çeşit çeşit yapsaydık daha güzel olurdu değil mi? Ha. Tık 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 tık. Arkadaşlar. Ne diyor bu? King nerede? King de gitmiş. Vallahi ben anlamıyorum. King ne? Bu bizim King. Ne yapıyor ara bilmiyorum. Bizim sunucuda da biz bir şeyler oldu. Chu'yla konuştuk. Hmm, bizim bir de arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Bizim sunucuda çok izliyorlar. Şu anki mevcut King böyle. Chu böyle. yüz elli bir güç basmış. Bu böyle gayet güzel. E, komşu eyaletlerde şu şuraya gideceğim. Ama ben buraya gidersem fazla kimse gelemeyecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakın Berk, Berk var burada. Nerede o? Heh. Şuraya beş yüz seksen yediye gidebilirim arkadaşlar. Eğer olursa belki farklı bir, ama beş yüz seksen yediye gidersem fazla kimse gelemez diye düşünüyorum. Çünkü öncü devlet olursa baya e, şey olacak arkadaşlar. Hmm, az kişi gelecek. Yani öyle tahmin ediyorum. Mağazamızdan şeye bakayım. Burada şey varsa kullanacağım. Elmas. İnanın şey vardı. Adı nedir? Az önce. Seferberlik düzenle falan filan. Bir de seferberlik düzenleyince de sadece bizim görünümle gidiyor değil mi? Bak şimdi. Şöyle seferberlik düzenle hepsini. Evet. Gönderelim hepsini. Oğlum bizdeymiş. Ben daha başkaları da almıştır ya. Başkaları da almıştır. Neyse gitsin bakalım. King'in ne yaptığı belli değil ki abi.
Ama iyi oldu. Vallahi iyi oldu. King'in gitmesi çok iyi oldu. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bizimkiler adamı kullanamıyor. Adam sunucunun en güçlüsü. Adam bizim ittifakta olduğundan beri e, Güneş Ateşi Kalesi sırası adama gelmiyor abi. Yani adam adam Güneş Ateşi Kalesi sırası gelmiyor adama. Niye? Çünkü bizdeki gerizekalılar gidiyorlar, anlaşma yapıyorlar. Adam da ha gitti, bir inşallah bir daha gelmez. Bu mallar da böyle dımdızlak kalır. Zaten ben sunucu transferinde kendim de gitmek istiyorum. Gideceğim yani. Buradan gideceğim yani. Yani gideceğim abi. Harbi harbi gideceğiz. Şimdi bizim ee, şuna bir basayım ya. Şuraları biraz bitireyim artık ya. Ben hep böyle aşağılara doğru gittim. Her yeri açtım. Şimdi buralarda on bir on beş günlük falan var. Mesela şöyle bakın yedi gün, on üç gün, on gün. Ben nereye açmak peşindeydim? Alay genişletme. Burayı açmanın peşindeyim. O yüzden hani buralara basıyorum. İkide bir araştırmalarla uğraşmayayım diye basıyorum. Hatta dur şöyle. Tamam, sıkıntı yok. Ne yapalım? Şunlara basalım. Niye basıyoruz? Çünkü bak burada yedi gün diyor ya. Şimdi burayı açacağız. on bir gün mü diyor? on bir gün. Sonra bunları açacağız. Bunları açacağız ki ta buraya gelelim. Sonra bunu basacağız. Alay genişletme ne kadar basarsak o kadar iyi arkadaşlar. Öyle düşünüyorum ben. Öyle düşünüyorum. İnşallah öyle de olur. Şimdi onun haricinde arkadaşlar dediğim gibi ee, şey olarak neredeyiz? Güzel. Şöyle S V S geliyor. S V S hazırlık olarak dört bin iki yüz altmış bir tane oldu. Büyük bir ihtimal bu şeyden sonra F C üç, F C üçü basacağız arkadaşlar. Ben öyle tahmin ediyorum. F üç basacağız. Buraya bakalım bir şey var mı? iki yüze yenile bakayım. Hiçbir şey yok. üç yüze yenile bakayım. Hiçbir şey yok. Boş. Arena mağazası gayet güzel. on bin dört yüz var şimdiden. O da gayet güzel güzel. Ee, burayı da alacağız sonra. Güzel. Güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Sorun yok. Her gün bir video gelecek zaten kanala. Bildiğiniz gibi eskiden çok sık sık videolar atardık. O yüzden insanlar tabi ister istemez nerede video falan diye isyan ediyorlar. Yavaş yavaş videolarımız gelecek arkadaşlar. Videolar geliyor. Her gün bir tane video gayet güzel diye düşünüyorum. Dakikasını da düşürdüm. Onun haricinde e, gö- e, göndermiş olduğunuz mesajlar için teşekkür ediyorum. Şöyle kabul edelim arkadaşlarımızı. Bayağı bir arkadaş kitlemiz var. <laughs> Bir tane şey de şuna baksanıza bir dakika, nerede bu ya? Bu ne diyor bana? Dur. Heh.
Diyor ki abi sen ünlüsün neden kristal olmuyorsun? <laughs> Sen ünlüsün neden kristal basmıyorsun diye Allah'ım ya. S V S bekliyorum dedim. O da ha dedi. Neyse arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.